Merhaba arkadaşlar, ben Azat. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en zor oyununu oynuyoruz. Bildiğiniz zor. Evet. Eğer istersen korkmayan başlayalım. Videom çok uzun olmayacak. İki tane bugün salak bir oyun oynuyoruz. Aslında salak değil. Güzel bir şey. Güzel bir oyun. Ben söyle bir gitsem söyle. Söyle. Evet, ben yanıyorum. Hadi o selamun aleyküm. Şunu çekelim. Arkadaşlar dursun. Arkadaşlar bu arada videoma abone olun. Allah, ben oradan çok güzel çektim ya. Oy oy oy. Rastgele yaptım. Bir de ha, yok. O bir kere oluyor. Bir kere olmuyor galiba. Ama o. Arkadaşlar bunu bölüm istiyorsanız aşağıdan abone olun, kanalıma abone olun. Allah be. Bu çok zor bir oyun arkadaşlar. Allah Allah. Bu ne arkadaşlar böyle? Bakın ya, bakın. Ben şuradayım, şuradan nereden buraya geldim. Ya ben bunu nasıl yapamıyorum? Ben onu düşünüyorum. Ben nasıl yapamıyorum bunu ya? Burada arkadaşlar videoma abone olun. Hadi be. Ya ben gidiyorum. Hadi hadi be. Ben yine onu yapacağım. Allah, hemen çarptım ya. Hemen çarptım, olmaz. Aa. Ya birincisini de düşemiyorum. Of. Dur arkadaşlar, bu renk bana kötü geldi. Ben şöyle tam tamına size de göstereyim. Bakın. Görüyor musunuz şurayı? Şuraya basıyorsunuz zaten buton burada. Basıyorsunuz, burada bir şey çıktı değil mi size? Buraya bakın. Gördünüz değil mi? Pembe bu. Böyle renkli bir sürü değiştiriyor. Ben oha, o renkli renkli mi? O nedir ya? Oha, rengarenk. Oha, değişiyor arkadaşlar. Bakın onun da üstüne basarsanız ben birinci bölümdeyim. Böyle ilerlerim. İlerlerim yavaş yavaş. Evet, hadi oyunumuz başlıyor. Rengarenk. Bakın renk değiştiriyor. Hadi lan. Bakın bizim gücümüz fazladır. Çünkü kankayız, rengarenk. Göt kuşağı gibi. Hadi Allah. Desen oğlum kırmızı ben ne ya?
Herkese arkadaşlar. Hadi be, hadi be. Hadi be. Bunu. Arkadaşlar ondan sonra ben diğer oyuna geçeyim. Bekleyin arkadaşlar. Ne zor bir oyunlar ya. Aslında çok kolay. Ben bunu uğradım arkadaşlar. Bu ikinci oyunumda uğradım. Çok güzeldi. Bilmiyorum. Böyle 20 bölüm falan mı uğradım? Evet. Şimdi deliyim. Evet. Orada Aslanlı'dan abone olmayı unutmayın. Abone. Bir de Superman diyor arkadaşlar. Videoma da abone. Anlatın beni. Ama da çabını çabını çap çap çabını. Açılıyor arkadaşlar. Like atın. Ya ben bu reklamları hiç sevmiyorum. Hiç sevmediğim şey. En ya. Video 4 dakika mı? 4 dakika 30 dakika 4 dakika 30. Bak boş verin. Heh, tamam. Bak ben bunu 25 bölüme uğradım. Bakın. Şurada bir tane karakter diye bir şey var. Bunu geliyorsunuz böyle. Kışış. Bakın. Mesela bakın. Bu elimiz. Ben bunu eldim. Yani bakın diyor ki buna 30 30 puan lazım. Böyle bölüm desene mesela biz 25 30 yapsak onu o karaktere erebiliriz. Göstereyim size de. Allah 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 Allah. Allah. Şöyle bir şey. Hop. Hadi be. Hadi hop. Hop. Hadi. Allah Allah be Allah be. Geri dönüyoruz. Ya ciddi miyiz niye biz geri dönüyoruz? Arkadaşlar ben bir yanayım isterseniz ya. Aynen aynen yanayım. Allah sıkıştı. Öyle bir şey olmaz ki. Ben buradan sıkıştım. <laughs> Allah be Allah be. Ben yine yenileceğim ya. Arkadaşlar bunu ben desem ya, ben bunu güzel bir ooo bas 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 bas. Lan bassana. Hop. Hadi. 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 Ya az kaldı. Hop. Ya burada Allah ekber. Oy. Düştük. Lan bu ne lan? Oha. Oğlum, bu ne ya? Bu çok zor. Bu ne arkadaşlar?
Oha. Bu arada arkadaşlar böyle daha güzel oyunlar gelmesini istiyorsanız arkadan kanalıma abone olun. Böyle kısa video yapmak istemiyorum. Ama bu bugünkü kısa olabilir. Neyse bazıları çok kısa yapıyorum. Bazıları uzun yapıyorum az bir şey. Ben niye bunu deşemedim? Hadi hadi hadi. Niye bu? Aa, delirdik. Allah. Aa, tutundum. Nereye tutundum? O aşağıda bir yer varmış arkadaşlar. Ben dönemiyorum ki, ölürüm. Öldüm. Bu kaç bölüm hiç farkında değilim. Lan ne oluyor? Arkadaşlar bu arada videoma da abone olun ha. Çok saçma. Şimdi ben buradan nasıl deseyim? Hop uzan adamsın. Uy uy, tam kurtardı beni. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olun. Arkadaşlar bu arada lütfen lütfen yorum atmayı da unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videom da kısa olacak arkadaşlar. Size söylüyorum arkadaşlar. Hadi be. Son ele uğramak istiyorum arkadaşlar. Bir bölümü inşallah geçebiliriz. Ama ben bir sürü bölümü geçmiştim ya. Zorlaştı arkadaşlar iyice bunlar. Zorlaştı. Siz sanarsınız. Gel lan. Geçeceğim lan ben bu bölümü. Arkada tramvayım var, bir şey var. Yok. Bu arada bası. Lan kıracağım, mouse'u kıracağım. Hop. Adam mouse fareyi kıracağım bildiğin. Sudan değil. Hadi. Hadi. Hadi ya ben orayım. Geçemem. Yemin et.
Of! Geçtim arkadaşlar. Bir bölüm yine geçtim. Bir tane bir diğerine bir bakayım. Bu arada arkadaşlar videoma abone olun. Kısa mı yaptım? Burada arkadaşlar videomu bitiriyorum. Videoma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bunun bölümünü istiyorsanız da abone olun. Abonenizi söylüyorum arkadaşlar. Bu bölümü de istiyorsanız dünyanın zor oyunu istiyorsanız kanalıma abone olun. Sizin için bir elini uğrarım. Ama desemem. Evet. Arkadaşlar eğer bunu bölümünü istiyorsanız videoma abone olacaksınız. Başka birini açacaksınız. Yorum atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Like atmayı da unutmayın. Bay bay.